Şimdi Sağlık Bakanlığı sonuçları açıklandı. Google'a Sağlık Bakanlığı sonuç yazıyoruz, giriyoruz ama bir sorunla karşılaşıyoruz en baştaki siteye girince. T C kimlik numaramızı yazma bölümüne gelince şöyle yazmıyor arkadaşlar. Ne yapabiliriz? Ben şöyle bir şey yaptım. Şuradan not defterine T C'nize yazın. Daha önceden hazırlayın mesela böyle. Bunu alın, kopyalayın. Sonra tekrar gelin siteye. Yapıştır diyeceksiniz buraya basılı tutup. Ondan sonra baba adını zaten yazıyor. Sadece rakamda bir sorun var. İnşallah bu sorunu da çözerler. Doğum yılını da yazmıyor mesela. Bakın rakamı. Aynı şekilde buraya gelin not defterine. Doğum yılınızı yazın. bin dokuz yüz doksan yedi mesela. Kopyalayın. Tekrar gelin buraya. Basılı tutun. Yapıştırın. İyi olmadı lan bu sefer. Yoksa şöyle ha. Demek ki böyle komple seçmesi lazımmış. Yani şuraya gelip direkt yapıştır yapınca olmuyor. Burayı komple seçeceksiniz. Bu mavi şey çıkacak, alan çıkacak. Oraya yapıştıracaksınız. Sonra ben robot değilim'e tıkladığınız zaman kontrol et dediğinizde sonucu çıkarıyor. Şimdi ben kendi T C'mi sallama bir T C yazdığım için çıkmaz. Kendi T C'mi de size göstermek istemiyorum doğal olarak. Bu dediğim taktikte uygulayabilirsiniz. Sonucunu görebilirsiniz. İnşallah çıkmıştır ki bana çıkmadı. Cümlemiz için hayırlısı olsun. Allah'a emanet olun.